Doğru Açı AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'la devam ediyor. Mahir Bey, araya gitmeden 90'lı yılların dış parametreleri ve içeride yaşananların değerlendirmesine ilişkin bir soru sormuştum. Yanıtını şimdi alacağız.
Şimdi aslında 80'li yıllarda da 90'ları anlamak için önce 80'lere bakmak lazım. Türkiye'de siyasetin her konsolide olduğu dönemde mesela Adnan Menderes siyaset çok ciddi anlamda Demokrat Parti ile birlikte konsolide oldu. Siyasetin konsolide olması aslında iradenin, milli iradenin hakim olması ve dolayısıyla bağımsız politika demek aslında bu. Daha sonra 1965 Süleyman Demirel %52 ile yine siyasetin konsolide olması ve Demirel maalesef o gücü ki iki seçim üst üste çok ciddi, evet 65-69 çok ciddi bir oy oranı almış olmasına rağmen Süleyman Demirel bunu yürütemedi ve bunu yönetemedi.
65-69 galiba.
Hatta Süleyman Demirel için derler ki gücün karanlık tarafını tercih etti derler. Ve daha sonra Turgut Özal'la 80'lerde tekrardan siyasetin konsolide olması ve Özal'ın 90'larda gördüğü o büyük fırsat, yani Orta Asya coğrafyasında gördüğü büyük fırsat ve ondan sonraki süreç ve 28 Şubat ve 28 Şubat'ın sonrasında ekonomik kriz, siyasi kriz ve sistem krizi ve AK Parti'nin 2002'de iktidara gelmesi ve AK Parti'nin iktidarından sonraki 13 yıla baktığınız zaman bu 13 yıl aslında ciddi bir restorasyon süreci. Yani Türkiye'nin hedeflerini yeniden gözden geçirdiği ve 2023 hedeflerini koyabildiği ve 2053'ten bahsetmeye başladığı, diğer taraftan Türkiye'nin artık bir uçak gemisinden bahsedebildiği, Türkiye'nin savunma sanayinde ciddi anlamda kendi altyapısını oluşturmaya başladığı, Türkiye'nin bir enerji terminali haline dönüşmeye başlaması ve aynı zamanda Kuzey Irak petrolleri, yapılan anlaşmalar, TANAP projesi, bütün bunları ortaya koyduğunuzda bu Türkiye ile ilgili çok temel bir strateji vardır. Derler ki kuruduğunda sula, uzadığında buda. Yani bu strateji Türkiye ile ilgili hiç değişmedi. Yani Türkiye'nin dalları ne zaman uzarsa, Türkiye ne zaman ayağa kalkmaya başlarsa Türkiye budanması gereken bir ülkedir. Kurumaya başladığında da sulanması gereken bir ülkedir. Şimdi Türkiye şunun kararını vermek durumunda. Türkiye iddialarından vaz mı geçecek, teslim mi olacak, yoksa Türkiye iddialarını devam mı ettirecek? Şimdi 13 yıldan beri AK Parti ile birlikte Türkiye iddialarının arkasında duran bir ülke konumunda. Ben bu seçimin sonuçları açısından %41 oy vermesini seçmenin, aslında onu da çok kısa konuşmak lazım. Ben seçmenin AK Parti'ye bir dur, bir soluklan, bir muhasebe yap mesajını da verdiğini düşünüyorum. Ve Türkiye'nin bu süreçte yaşayacağı gelişmelerin de bir sorun oluşturmayacağını. Çünkü şu anda hükümetimiz iş başında ve Türkiye birçok anlamda demokrasisini kurumsallaştırdı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tecelli etmiş güçlü bir irade var. Ciddi bir istikrar anlamında, Türkiye'nin kazanımlarını kaybetmemesi anlamında ciddi bir kamuoyu baskısı var. Ve bundan sonra her ne şekilde olursa olsun, yani bir koalisyon hükümeti kurulsa da ya da Türkiye yeniden seçime gitse de Türkiye'nin herhangi bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Türkiye artık önünü görebilen bir ülke. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin refleksleri son derece güçlenmiş durumda ve kamuoyu da artık iletişimin bu kadar yaygın olduğu bir dönemde her şey milletin gözü önünde cereyan ediyor.
Şimdi kısa kısa sormak istiyorum. Hem tarihi perspektif hem coğrafi perspektiften ele aldık. İyi oldu. Şimdi elde kalanlarla Türkiye'de yeniden 7 Haziran'ın sonuçlarına dönersek. <coughs> Sizce seçmen çözüm sürecini onayladı mı?
Şimdi
Şayet onayladıysa kim kiminle halletsin dedi, nasıl halletsin dedi. Gerçi böyle biraz, bu da doğru bir şey mi bilmiyorum. Bütün seçmenlerin sanki bir araya gelip konuşmuş gibi.
aslında seçmene bir kimya olarak bakmak gerekir. Yani seçmeni bir HDP seçmeni, MHP seçmeni, CHP ya da AK Parti seçmeni diye değil de bir kimya olarak seçmene bakmak gerekir.
Muhakkak ama parti olarak siz bunu nasıl okuyorsunuz?
Seçmenin verdiği mesajları bu şekilde okumak gerekir. Bu çerçevede bakıldığında ben çözüm sürecine seçmenin sahip çıktığını düşünüyorum ve çözüm sürecinin devam etmesinden yana bir irade ortaya koyduğunu düşünüyorum. Ve AK Parti'nin çözüm süreci içerisinde aldığı pozisyonun şimdi ısrarla çözüm süreciyle ilgili hem seçim öncesi hem seçim sonrası işte efendim HDP miydi, İmralı mıydı, Kandil miydi, AK Parti miydi, hükümet miydi? Bütün bu tartışmaların ötesinde Çözüm süreci millet tarafından şöyle anlaşılıyor: silahsızlanma, kan dökülmemesi ve anaların ağlamaması olarak algılanıyor. Ama birileri tarafından çözüm sürecinin, bunu en baştan beri söylüyoruz, çözüm süreci kamu düzeninin alternatifi değildir. Çözüm süreci Güneydoğu'da birilerinin kamu düzenini yok sayması ve hem demokratik siyaseti hem de silahı bir arada yürütürüm demesi de değildir. Yani HDP burada Dolmabahçe'de deklare edilen demokratik siyaset vurgusunun altını eylemleriyle doldurmak zorundadır. Yani HDP silahla, kandille arasına mesafe koymalıdır. Demokratik siyasetin gereği budur.
Yani bunu şu dahilde mi söylüyorsunuz? Evet, çözüm süreci destekleniyor partilerin aldıkları oy itibariyle.
Hı hı.
Fakat bunun devamını kim kiminle nasıl yapacak o konuda
Hayır, bizim kim kiminle nasıl yapacaktan ziyade çözüm süreci AK Parti'nin başlattığı ve muhatabı millet olan terörün sonlandırılması, kanın dökülmemesi ve annelerin ağlamaması üzerine inşa edilmiş ve bu iradenin de arkasında durduğumuzu ifade etmek anlamında bunu söylüyorum.
koşullarından söz ediyorsunuz. İkincisi şöyle bir siyasette siz daha iyi bilirsiniz muhakkak tespitler var. Tabanları arasında geçişkenlik olan partilerin yan yana gelmesinden ziyade aralarında daha böyle bariyerler olan partilerin koalisyonlarının daha başarılı olduğuna dair, hatta geçmişten DYP, SP gösteriliyor buna. Başka bir örnek de var mı bilmiyorum.
Şimdi aslında
Yani hangi partileri?
iki şey çok önemli. Bir, koalisyon protokolü çok önemlidir.
Buyurun.
Eğer güçlü bir koalisyon protokolü oluşturulur, iç edici, çerçevesi, sınırları iyi çizilmiş bir koalisyon protokolü oluşturulursa ve burada oluşturulan koalisyon hükümeti üzerinden tabanın taleplerine angaje olan bir siyaset değil de hükümet olmanın gereğini yerine getiren, sorumluluğu üstlenen bir koalisyon hükümeti bu söylediğiniz anlamda tabii ki daha iyidir. Çünkü nihayetinde aslında seçmen şu konuda kaygılanmaya başlamıştı. Siyasi partilerin arasındaki mesafe açılmaya başladı ve o yüzden biraz da seçmen uzlaşın mesajını verdi. Çünkü seçmen nihayetinde siyasetin ve siyaset kurumunun ve bu kurumun, siyaset kurumunun araçları olan siyasi partilerin arasındaki mesafenin açılmasını istemiyor. Çünkü geçmişte buna dönük acı tecrübeleri var seçmenin.
Evet.
O yüzden tabii ki bu faydalıdır ama hükümet kurmuş olmak için hükümet kurarak değil.
Güçlü bir koalisyon protokolü, çerçevesi iyi çizilmiş, icbar edici, sınırları belli, Türkiye'nin istikrarını korumak, Türkiye'nin kazanımlarını korumak, Türkiye'nin zenginleşen ve özgürleşen Türkiye'nin 2023 hedeflerini gerçekleştirmeye dönük bir koalisyon hükümeti olmalı bu.
Yani sizin için, partiniz için bu 7 Haziran gecesinden bu yana ve öncesinde de hükümet olduğunuz için baktığınızda Türkiye'nin öncelikleri, yani koalisyon formülünde bir çeşit yola devam gibi mi? Yani nedir?
Şimdi bizim için birinci öncelik 13 yıllık kazanımların sürdürülmesi. Yani ekonomik istikrar anlamında, Türkiye'nin özgürleşmesi anlamında, Türkiye'de Türkiye'nin çok temel kronik sorunlarının çözülmesi anlamında bunların öncelikle devam etmesi. Yani bundan 15 yıl önce 2 gün sonrasını göremeyen, belirsizliğe mahkum olmuş ve o sizin hazırladığınız belgeselde de o karanlık günlerin geri dönmemesi. Bu bizim birinci önceliğimiz. Yani Türkiye'nin ve Türkiye'de yaşayan her bir vatandaşın önünü görebilmesi, dolayısıyla günlük rutinini sürdürebilmesi, işini, aşını, ekmeğini büyütecek bir zeminin muhafaza edilmesidir birinci öncelik.
Ama bir yandan da bizi ferahlatmak açısından da söylerseniz, şimdi hakikaten Türkiye'nin geçmişi gelen Twitter'dan mesajlarda da böyle bir korkulu, insanı gerginliğe sevk eden bir geçmiş. Fakat şimdi artık bugün hala böyle bir endişeye,
Yok, Türkiye'nin böyle bir endişeye kapılmaması gerekir. Çünkü şu anda hükümetimiz, dikkat ettiyseniz ilk gün piyasalar,
yani bunu o zamanın zeminleri ve konjonktürü,
piyasalar ilk gün seçimin sonuçlarına bir tepki verdi. Olumsuz bir tepki verdi ilk gün. Ama hükümetin bu konudaki kararlı tutumu ve rutinini sürdürmesi, rutin programını sürdürmesi, tabii %52 oyla seçilmiş bir cumhurbaşkanı var. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımızın açıklamaları piyasaları rahatlattı ve şu anda piyasalar kendi rutininde devam ediyor. Şimdi konuşmamın başında söylediğim o sorumluluk testi dediğim şey aslında tam da bu. Diğer siyasi partilerin de bu sorumluluğu üstlenerek bu sorumluluğa uygun davranması gerekiyor. Yani seçimin sonuçlarından bir siyasi kavga çıkarıp sanki bir devri sabık yaratmak ve sizin dediğiniz gibi bir hükümet oluşturalım da bu oluşturulan hükümet üzerinden belli operasyonları gerçekleştirelim sorumsuzluğuna yönelmemek. Çünkü hamdolsun bizim geriye dönüp hesap verecek hiçbir şeyimiz yok. Bizim yaptıklarımız belli.
ama onun da bir çözüm veya işte Adının restorasyon olduğu.
Yani rövanşist, hayır, o restorasyon değil. CHP sözcüsünün söylediği bir restorasyon değil. Bu bir rövanşist tutumdur. Biz 2002'de iktidara geldiğimizde mağdurduk, acılar çekmiştik, darbelerden, inancımızdan, yaşam biçimimizden dolayı bize uygulanmış baskılar vardı. Ama biz hiçbir zaman rövanşist davranmadık. Ama şimdi 13 yıl içerisinde özgürleşen ve zenginleşen, sessiz devrimlere imza atan Türkiye için bu arkadaşlar hangi rövanşist duygularla bir devri sabık yaratma gayreti içerisine girecekler?
Şimdi hemen orada sormak istiyorum Mahir Bey, biraz evvel isimlerini kullanmadan partilerden söz ettiğimiz koalisyon modelleri AK Parti, MHP, AK Parti, CHP olasılıkları ve bu arada belki adını geçirmek gerekiyor onun da AK Parti, HDP. Fakat şimdi baktığımızda da Türkiye'nin önünde çözüm meselesi var konuşulurken. Cumhurbaşkanı'nın konumu tartışılıyor. Ve bu arada yolsuzluk iddialarının da araştırılması. Koalisyon yaparken partilerin öne sürdüğü gerekçelerden biri. Ve önünüzdeki seçeneklerden Cumhuriyet Halk Partisi'ninki biraz daha açık, 10 madde halinde onlarınki. Bunlardan hangisine evet, hayır, nedir?
Şimdi bunlar, şimdi bakın bugün Başbakanımız milletvekillerimizle bir araya geldiğimizde Başbakanımız çok açık bir şekilde aslında bunları cevaplandırdı.
Nasıl bir hesapla yaklaşacaksınız?
Cumhurbaşkanımızla ilgili konunun ne anlama geldiği bizim için çok net. Aynı şekilde yolsuzluklarla mücadele, biz iktidara geldiğimizde Türkiye'nin yolsuzluk sıralamasında nerede olduğu ve bugün nerede olduğu belli. 17-25 Aralık'ı hatırla diyenlere biz zaten 17-25 Aralık'ı unutmak gibi bir niyetimiz yok. 17-25 Aralık'ta yolsuzluk kılıfıyla devleti ele geçirmek ve hükümete darbe yapmak isteyenlerin birileri eğer siyasi uzantısı haline gelmek ve onların görmek istediği hesabı böyle bir yapı üzerinden görmek gibi bir niyetleri varsa bu gerçekleşebilir ve olabilir bir şey değil. Biz bu yolsuzluk iddialarının ne anlama geldiğini ve bunlar üzerinde ne yapılmak istediğini kamuoyu gördü. Aynı zamanda biz Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesinde bir araştırma komisyonuyla bu konuyu araştırdık. Şimdi tekrardan bu konuda bir araştırma komisyonu kuracağız gibi açıklamaları var. Bununla ilgili bir araştırma komisyonu kurabilirler. Eğer bununla ilgili gerekli, yeterli sayıyı buluyorlarsa kurarlar. Şimdi burada bizim hiçbir şekilde hiçbir rahatsızlığımız yok. Yani AK Parti ile ilgili AK Parti iktidarın bir parçası olmak zorunda, AK Parti iktidarda kalmak zorunda, AK Parti buna mecbur. Eğer AK Parti iktidarı bırakırsa biz AK Parti'ye hesap sorarız gibi bir algı oluşturulmaya çalışılıyor.
Olmaz dediğiniz seçenek var mı Mahir Bey parti kombinasyonlarında bu 3 MHP, CHP ve HDP?
Şimdi bakın ben öncelikle bir grup başkan vekili olarak koalisyon görüşmeleri başlamadan olmaz Demem doğru olmaz.
Aritmetik olarak. Evet.
Yani bu Sayın Başbakanımız yetkiyi aldıktan sonra bütün siyasi partilerle görüşecek. Bütün siyasi partilerle görüşmeler başladığında o zaman ancak neyin olur neyin olmaz olduğunu görebiliriz.
Ha, verilere göre. Ama şu anda teorik olarak şu partiyle olmaz, bu partiyle olur gibi bir yaklaşımınız yok.
Tabii ki. Yani zaten şu anda siyasi partilerin şu anda olur ya da olmazları konuşmaları bence doğru değil. Çünkü koalisyon görüşmeleri başladığında dediğim gibi Türkiye'nin âli çıkarları söz konusu olduğunda bizim siyasal angajmanlarımızı bir kenara bırakmamız gerekir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Mahir Ünal.
Ben teşekkür ederim.
AKParti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'la 7 Haziran gecesinden bu yana tartışmaya başladığımız koalisyon seçeneklerini ve Türkiye'yi konuştuk. Görüşmek üzere.
Işıklar var.